Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi iyiliğiniz için artık yapmamanız gereken 5 şeyden bahsedeceğiz. Videomuza geçelim. Birinci madde: el kurutma makinelerini kullanmak. Günümüzde halka açık tuvaletlerin hemen hemen hepsinde el kurutma makinesi bulunuyor. Elinizi kısa sürede yüksek havayla kurutan bu makineler özellikle son yıllarda oldukça popüler. Ancak yeni yapılan bir araştırma bu makinelere bakış açısını değiştiriyor. El kurutma makineleri ilk bakışta çok hijyenik duruyor. Çünkü bu makineleri çalıştırmak, kullanmak için hiçbir başka yere değmeniz gerekmiyor. Elinizi makinenin altına ya da içine koyuyor ve hava ile kurutma sağlıyorsunuz. Ancak yapılan bir araştırma hiç de göründüğü gibi olmadığını gösteriyor. Connecticut Üniversitesi araştırmacıları el kurutma makinelerinin ortamda oluşan bulaşıcı mikropları tüm tuvalet içerisine yaydığını belirtiyor. Ancak en düşük güce sahip modellerin bile risk oluşturduğu söylenirken burada hem ortamdaki hem de aletin içinde oluşan zararlardan hava ile içine çekilmesi bahsediliyor. Aletin açıldığı zaman özellikle içindeki zararlı parçacıkları direkt olarak elinize attığı belirtiliyor. Bu da elbette hiç ama hiç iyi görünmüyor. İkinci madde: çorapla yatmanın zararları. Çorapla yatmak, çorap lastiklerinin uzun süre baskısı sonucu periferik dolaşımı olumsuz etkiler. Yani o bölgedeki kan dolaşımını bozar. Çorapla yatmak, çorap lastiklerinin uzun süre baskısı sonucu periferik dolaşımı olumsuz etkilediği gibi deride mantar enfeksiyonlarına da sebep olabiliyor. Kan dolaşımının bozulması, ayakta morarmalar, derinin kurumasına ve uzun vadede tırnaklarda şekil bozukluklarına bile neden olabiliyor. Cep telefonuyla uyumanın zararları. Cep telefonu yatağın yanına koymayı bırakın, uyuduğumuz odada olması bile zararlı. Dünya Sağlık Örgütü elektronik aletlerin genel olarak sadece cep telefonu değil, vücut için kötü olduğunu ve kanser gelişimi olasılığını arttığını belirtiyor. Avustralya'da yapılan bir çalışma, akıllı telefon kullanmak ve erkeklerde kısırlık ve sperm kalitesinde düşüş arasında önemli bir ilişki olduğunu gösterdi. Radyasyon yayma özelliğini beyninizi etkilemesi nedeniyle kötü rüyalar görmelere sebep oluyor. Plastik şişeden su içme. Cam ambalajlar içerisinde ürünün tadını, kokusunu, aromasını değiştirmez, etkilemez. Özellikle kaynak suları doğadaki en saf ve en doğal haliyle masamıza gelir.
Plastik şişelerin zararları ile ilgili olarak yazılıp söylenebilecek pek çok şey vardır. Astım, kalp rahatsızlığı, kanser, migren, kısırlıktan obezite gibi birçok sağlık sorununun neden olduğu bilinen pet şişelerin ham maddesi bilindiği gibi bir petrol artığıdır. İnternette pet şişenin faydaları diye araştırdığınızda hiç ama hiçbir şey bulamazken bilinen veya bilinmeyen birçok zararını bulabilirsiniz. Plastik şişelerin zararları insan sağlığını doğrudan etkilemektedir. Yapısında yer alan ve sonradan katılan yüzlerce kimyasal madde insan sağlığını ciddi anlamda tehdit etmektedir. Gerektiğinden fazla uyumanın zararları. Uyku hayatımızın vazgeçilmezleri arasındadır. 14 ila 17 yaş arasındaki çocukların günde 10 saat, yetişkin bireylerde ise 7 ila 9 saat arasında değişmektedir. Düzenli bir uyku çok önemli olsa da her şeyin fazlası zarardır diyoruz. Gerektiğinden fazla uyumanın beraberinde getireceği bir diğer zarar ise obezitedir. 2010 yılında yapılan bir araştırmada çok fazla uyumanın obeziteye ve şeker hastalığına neden olduğu ortaya çıkarmıştır. Çok fazla uyumak beyinde bulunan nörotransmitter dalgamasına neden olarak baş ağrısına da yol açar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.